Bu maske duygulara tepki veriyor. Evet, doğru duydunuz. Maske deyince yüzümüzü tamamen kaplayan maskeler bekliyor olabiliriz ama üç boyutlu yazıcıyla çıkarıldı ortaya bu maske. O yüzden biraz daha farklı, kas sensörü kullanıyor ve duygulara tepki veriyor. Bunu yapan da kimler derseniz 3 yüksek lisans öğrencisi. Harvard Üniversitesi'nin Soft Robotics Toolkit'i kullanarak üretilen bir maskesi ekranda. Yumuşak elektronik devreden ve renkli sıvılardan oluşuyor. Yani o renkleri veren şeyler aslında sıvı. Ve bir kas sensörü kullanıldı. Maske yapıldığında peki nasıl çalışıyor derseniz, mesela güldünüz ya da kızdınız. Maske kas hareketlerinizi anlayarak bulunan kılcal borulara renkli sıvılar gönderiyor ve böylece dış dünyayı ne hissettiğinizi göstermiş oluyorsunuz. Yani kızdığınız zaman siz değil de maske sizin duygu durumunuzu dış dünyaya gösteriyormuş. Evet, bence de bu normal yaşantısına devam eden, sağlıklı olan, fiziksel bir engeli olmayan insanlar için gereksiz olabilir. Çoğu izleyicimiz ne gerek var demişti çünkü. Ama bir de şunu düşünün, Stephen Hawking gibi bir engeli olan mesela ya da çeşitli konularda duygu durum bozukluğu yaşayan insanlarda, depresyonda olan ya da hapishanede olan olabilir. Tedavi gören, bu konularda tedavi gören insanlarda belki yararlı olabilir.